Bugün kardeşimin sulu boyasıyla nail art yapıyoruz. Tipsimi kirli bir beyaza boyadıktan sonra altmış saniye kurutuyoruz. Kuruduktan sonra da bir buff yardımıyla yüzeyi matlaştırıyoruz ki kurşun kalemle üzerine çizimimin hatlarını yapabileyim diye. Öncelikle bir yüz hattı oluşturuyorum. Ardından bunu oluşturduktan sonra da kahküller için böyle girintili çıkıntılı böyle tırtıklar yaratıyorum. Saç sınırımı oluşturdum. Bir yaka oluşturuyorum. Yakamın dikiş çizgilerini koydum. Böyle biraz freak bir çizim yapmak istedim bugün. Bir tık bir zor nail art çalışacağız ama bir tık zor. Çok kolay aslında. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil arkadaşlar. Neyse, sulu boyayla yüzümü açık maviye boyuyorum. Tabii bu açık maviyi oluşturmak için biraz beyaz, biraz mavi, çok azıcık da siyah kullandım. Gözlerimi siyah renge boyuyorum ama bunu da yine beyazla açıp bir tık gri yaptım. Gözlerimin içerisinde boyadıktan sonra, ha bu arada şunu söyleyebilirim ki sulu boyayla e, nail art yapmak çok daha kolay çünkü fırça jel kalınlığını taşımıyor. Gözlerime sarı göz bebekleri yapıyorum. Tabii bunun için öncesinde göz bebeklerini beyaza boyadım ki sarı kendini net gösterebilsin. Gözlerimin etrafından siyahla geçtikten sonra hazır siyaha bulamışken fırçamı ağzı yaratıyorum. Ve birazcık yeşil, birazcık siyah, azıcık beyazla karıştırdığım ve oluşturduğum bu yeşil renkle bütün saçlarımı boyadıktan sonra yine siyahla sınırlarını geçiyorum. Sınırlarını geçtim. Şimdi yakamı çizeceğim. Çizdiğim yerin içini kırmızıyla boyuyorum. Burada kırmızım bir tık daha belli olsun diye e, kalıcı oje kırmızısıyla boyadım. Bu sulu boya değil bu kısmı. Şimdi e, ama siyahı yine sulu boyayla yaptım. Üzerine siyah dikiş çizgilerimi yaratıyorum. E, diş yapmıştım. Orayı çekmeyi unutmuşum. Görüyorsunuz minicik dişleri var. Bu arada sulu boyayla resim yapmanın bir başka kolaylığı böyle ıslak peçeteyle, daha doğrusu ıslak tüysüz mendille istediğiniz gibi silebiliyorsunuz. Şimdi sigarasını yapacağız. Bunun için kahverengiyle bir e, uzantı oluşturuyorum. Hiç de özenmiyorum. Uç tarafına turuncuyla böyle ışığın dağılımını gösterecek bir yer yaptıktan sonra ortaya da biraz kırmızılık koyuyorum. Şimdi kulakları yapacağız. Kulaklar biraz uzaylı kulağı gibi olsun istiyorum. Yine açık maviyle buraları yaptıktan sonra siyahla da sınırlarından geçip ayrıntılarını yaratacağım ki öyle kopuk durmasınlar resimden. Yaratıyorum. Önce bir yay kulak içine, sonra alt tarafta kulak memesi kısmını oluşturdum. Şimdi biraz da e, saçlar böyle boyutsuz tek düze durmasın diye azıcık böyle aralara ışıltı atacağım. E, bunları yapıyorum. Bunu beyazla yaptınız ya kızlar. E, daha doğrusu yeşil karıştırılmış beyazla. Bir de koyu yeşille yaparsanız çok güzel olacak. Şimdi çillerini yapıyorum. Çillerini de böyle rengini bayağı açtığım yeşille yaptım. Makyajda yaptığımız gibi çilleri sonra parmaklarımla biraz dağıttım ki doğal görünsün kızımız. Şimdi parlak top kat uyguluyorum. Bunu kurutacağız. Bir bakacağız nasıl durduğuna. Şimdi de mat top katla kapatıyorum. Hangisi daha güzel, parlak mı mat mı, lütfen yorumlarda yazın ve beğenmeyi unutmayın. Fikirleriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.